Herkese merhabalar. Umarım herkes iyidir. Umarım her şey yolundadır. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Saat şu an altıya geliyor. Sabah altı. Ben uyandım. Ee, bir düşüncem var. O da bir sabah kahvesi içmek. O yüzden onun için mutfağa geldim. Ee, bir kahve yapacağım kendime. Tripod da almadım ha. Onun için de şöyle yapacağız artık. Şöyle bırakacağım size. Ay dur. Şimdi kahve makinesini de alalım. Şimdi süper. Kaan o kadar şey ki şu an. Hmm. Uykusuz ki. Ne konuşacağımı unuttum yemin ediyorum. Bizim kahve makinesinin özel bir kaşığı var. Bununla işlem yapmanız gerekiyor. Ee, diğer türlü olmaz. Şunu aldım. Kahveyi nereye koyduk biz ya? Heh. O da buradaymış. Ay mis gibi kahve. Türk kahvesi şöyle alıyorum bir kaşık, çok almışım. Kaşığa yapışanları da aldırdım. Kahve yerine koyuyorum. İşimiz bitti çünkü. Ay. Şekeri nereye koyduk biz acaba? Heh. Var. Şöyle alttan da şeker aldım. Güzeller. Bir tane fincan çıkaracağım. Su ölçeceğim çünkü. Daha doğrusu su koyacağım da.
Şöyle. İki fincan su koydum. Şimdi artık koymalarla işimiz geçici olarak bittiğine göre şöyle elime alabilirim size. Şimdi iki fincan su koyduk, şekerini koyduk, kahvesini koyduk. Şimdi en son bir kere daha karıştıracağım ve kahve makinesini standına yerleştireceğim. Tamamdır. Şimdi kahve makinesini standına yerleştiriyorum. Şunu da şöyle bırakalım. Bırakmak durumundayım yine. Evet. Şimdi makineyi standına götürüp yerleştiriyorum. Üstünde bir tuş var. Tuşa basıyorum. Ben fincan ayarlayayım bu arada.
Fincanı al. Heh, buldum. Bu fincanın bir de kendine ait bir tabağı var çünkü. Onu bulmak ama. Bir saniye. Aldım onu. Heh, aldım onu. Şimdi kahvemiz hazır olacak. Ötecek. Ötmesini bekliyorum. Bir kere daha kaynatacak kahve. Oh! Bu bittiği alabilirsiniz anlamına geliyor. Tamam, öyle durmasını bekleyeceğim. Artık alabilirim standtan. Şimdi arkadaşlar standtan aldım artık. Bu konuda ben çok sorun yaşadım küçük fincanlara doldurabilmek için. O yüzden ben de her ne olursa olsun, bir daha sakin olun, bu normal. No, ben de her ne olursa olsun ee, bir daha küçük fincanlarda sorun yaşadığım için büyük fincan kullanıyorum. Büyük fincana tepeleyip doldurması daha basit oluyor çünkü. Şöyle. Ve aynen de böyle. Kahvemi sorunsuzca aldım. Kahve makinemi bırakıyorum. Bir daha içeceğim çünkü belki birazdan bir kahve daha içebilirim. Makinemi al, bıraktım öylece. Şimdi sizi alalım. Ay, şöyle. Evet, gidiyoruz. Ay. Kamerayı çarptırdım. İyi mi? Benim evde uyuyorlar. Ben video çektim, onlar da uyuyor. <laughs> Güzel. Böyle. Birazdan tekrar görüşmek üzere bakalım. Evet, ben biraz da kahvemi içerken size bizim yeni kurmuş olduğumuz bir kanaldan bahsetmek istiyorum. Ee, ismi Erişilebilir Oyunlar. Arkadaşlar, biz bu kanalı kurarken e, oyun anlatımlarını bu kanalda toplamayı amaçladık. E, şu an için anlatıcı bir e, ben varım. Bir de başka bir ablamız daha var anlatıcı olarak. E, herkes anlatım yapabilir bu kanala. Öncelikle onu söyleyerek başlayayım. Herkesin anlatım yapabilmesi için bizim Erişilebilir YouTube kanalımızın kanal yorumları açık. Aynı zamanda da bir Telegram kanalı var. Bizim YouTube yorumlarımıza giderek ben anlatım yapmak istiyorum derseniz biz size yardımcı olup e-posta adresimizi paylaşıyor olacağız. Sonrasında siz e-posta adresimize bizim ben e, anlatım yapmak istiyorum e, yazıp anlatım kayıtlarını bizlere ulaştırmanızı rica ediyoruz. İstisnai durumlar dışında zip kabul ediyoruz. Ee, bu arada onu da söyleyeyim. Zip daha kolay oluyor çünkü çıkarması, çıkarma açısından Android'lerde de açabiliyoruz. Ee, iPhone'larda da açabiliyoruz. Zip, zip olduğu zaman zip rica ediyoruz. O yüzden istisnai durumlar dışında sizlerden. Ee, ve bir de şey, hesabın başka bir e, mesela oyun anlatımı yapıyorsunuz. Oyun anlatımı yaptığınız hesap sahibi siz değilsiniz. Ama siz anlatım yapmak istiyorsunuz buraya. Oyun hesabının gerçek sahibinden bir sesli mesaj istiyoruz. Ben bu hesapla ilgili anlatım yapılmasına izin veriyorum. Bu anlatımı yayınlanmasına izin veriyorum gibi bir mesaj istiyoruz sizlerden. Yazılı mesaj kesinlikle kabul etmiyoruz gerçek hesap sahiplerinden. Bu en büyük kuralımız çünkü. Online oyunlar için geçerli bu. Ee, hesap isteyen offline oyunlar varsa onlar için de geçerli. O yüzden hesapların gerçek sahibi olmadığı süreç içerisinde ben anlatımları yayınlamıyorum. Bekletiyorum hemen. Ee, gerçek sesli mesaj sahipten sesli mesaj aldıktan sonra yayına girmeye için e, montaja girmeye başlıyor. Kayıtlar kesilecek bir yerleri varsa. Şimdi Sizin de bize bir yazılı izin ulaştırmanız gerekiyor. Bu da nasıl? İşte şu yeterli oluyor bizim için. Ben anlatım yapmak istiyorum demek. E, izin yani aslında sizin için e, bir izin. Biz bunları niye istiyoruz? Yarın bir gün bir tartışma olduğunda, bizim videomuzun kaldırılma isteği olduğunda e, siz bu anlatımı yayınlamaya izin vermiştiniz. Dolayısıyla biz bu anlatımı kaldırmıyoruz. Sizin izniniz doğrultusunda yayınlıyoruz diyebilmemiz için bize bunlar lazım olan gerekli şeyler. Ee, böyle bizim Telegram grubumuzdan, e, Telegram kanalımız var. Videoların bildirilerini attığımız Telegram kanalımız var. Oradan da bizlere e, ulaşamayacağınızı düşünüyorum. <laughs> Şimdi geldi aklıma, kanalda üyeleri göremiyorsunuz siz. Siz bize yorumlardan ulaşın. Anlatım yapmak istiyorsunuz. Oyunuzu siz seçiyorsunuz. Ee, ben hemen listeye yazıyorum. Anlatım alınmıştır diyorum. Ve yavaş yavaş kayıtları yüklemeye başlıyorum. Mesela şimdi Q dokuz iki yüklenecek. Onun montajı var. Birazcık o bitecek vesaire. Ee, böyle. Anlatım kayıtlarınızı bekliyoruz. E tabii şimdi birazcık geri dönme çabam da var. E, uzun süredir bu kanala ara verdiğim için. E, ama söylediğimi hatırlamıyorum sanırım. Söylemedim. Bundan sonra aylık vlog diye bir şey yapacağım. E, her ay video yayınlamayı düşünüyorum. E, öyle daha uzun, daha izlenilebilir olabileceğini düşünüyorum. Çünkü böyle ben bu şekilde süreci yönetemiyorum. Gerçekten yönetemiyorum. Belki öyle yönetmeyi başarabilirim. Evet, beni buraya kadar keyifle izlediyseniz izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Benden bizden kucak dolusu sevgiler. Bay bay.